Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 17.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 28 Şubat 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler, sağlıklı günler dilerim. 28 Şubat 2022 Koç Burcu yorumum. Haftanın ilk gününde günlük temponuzun artış gösterme ihtimali var. Olumlu enerjiler alacağınız bugün içerisinde yaşamsal sorunları ve sıkıntıları dilediğiniz gibi gidermekte zorluk yaşamayacaksınız. Detay gerektiren her ne varsa onun üzerinde odaklanma şansınız var. Her şeyi kontrol altında tutabileceğiniz ve düzene sokabileceğiniz bir gün. Değişimlerden de istediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Bugün güne biraz daha sakin başlayabilirsin. Özellikle kariyer anlamında benimsediğin tempoyu biraz yavaşlatmak isteyebilirsin. Geriye dönüp yaptığın işlere, projelere bakabilir ya da yaptığın planlamaları değerlendirebilirsin. Sana tavsiyem bu hafta içinde atacağın adımları iyi analiz etmen ve temponu gün ve gün arttırman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki bağların daha da sıkı olmasını sağlayacaksınız. Gidişatı kontrolünüz altında tutamadığınız takdirde hislerinizi de net olarak açığa çıkarmayı başaramayacaksınız. Sorunları çözümleme yeteneğinizi ortaya çıkarmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işinizle alakalı konularda herhangi bir hamle yapmadan önce kendinizi geri planda tutmayı sağlamalı ve kontrolcü yaklaşımlar ortaya koymalısınız. Plansız hareket ettiğiniz sürece hiçbir şeyin istediğiniz düzeyde olmayacağını kabullenmelisiniz. Kişisel olarak güç toparlamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi geri planda tutmanız gerekebilir. Elde etmek istediğiniz her ne varsa bunun sizi zorlamayacak düzeyde olduğundan da emin olmalısınız. Kişisel giderleriniz ve gelirleriniz arasında denge kuramadığınız takdirde toparlanma şansına sahip olamayacaksınız. Biraz daha mantıklı hareket etmelisiniz. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022 Boğa Burcu Yorumum. Haftanın ilk gününde ikili ilişkilerdeki yaklaşımlarınızın normalden daha fazla ciddiyet altında olma ihtimali var. Karşınızdaki insanlara gereksiz yere sert davranışlar sergileyebilirsiniz. Ortaya koyacak olduğunuz eleştirilerin boyutunu doğru ayarladığınızdan da emin olmalısınız. İletişim kaynaklı bu tarz sorunların bir şekilde önüne geçmeniz gerekmekte. Aksi halde düşündüklerinizin tersine gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bugün senin için yaptığın yatırımların sonuçlarını alacağın bir gün olacak.
Uzun zamandır beklediğin bu sonuçlar seni hem yeni haftaya motive edecek hem de enerjini yükseltecektir. Bugünlerde önceden düşünüp uygulamaya koyamadığın bazı fikirleri gerçekleştirmek için adım atabilirsin. Sana tavsiyem bu fikirleri uygulamadan önce kendine ve uygulama planına güvenmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi biraz olsun geriye çekebilir ve ilişkinizden uzaklaşabilirsiniz. Her şeyin dilediğiniz gibi olmasını arzu ediyorsunuz ancak birlikte olduğunuz kişinin de kendine has düşünceleri olduğunu, her konuda size ayak uyduramayacağını da kabullenmelisiniz. Bunun farkına vardığınız sürece her şey daha anlaşılabilir olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sarf edeceğiniz sözlerin yanlış anlaşılma ihtimali var. Sorumluluklarınız ve çalışmalarınız konusunda atacak olduğunuz adımların sizi zorlamayacak düzeyde olmasına da dikkat etmelisiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızdaki iletişim kopma noktasına gelebilir. Biraz dikkatli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili konularda zorluklarla boğuşarak güne giriş yapacaksınız. Kendinizi geri planda tutmanız gereken noktalar var. Bu gibi zamanlarda asıl ihtiyacınız olan şeyleri doğru belirlediğinizden de emin olmanız gerekiyor. Ayrıca gelir ve gider arasında da bir denge kurmalısınız. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022 İkizler Burcu Yorumum. Haftanın ilk gününde yaşamsal konulardaki olanaklarınızı tekrar tekrar değerlendirmeye alabilirsiniz. Tersliklerle karşılaştığınızda nasıl hareket edeceğinize net olarak karar verebiliyor olmanız da önemli. Kişisel hesaplamalarınız doğru olduğu sürece herhangi bir sorun yaşamadan ilerlemeye devam edebileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Tek yapmanız gereken biraz daha sabırlı olmak. Bugün özellikle iletişim konusundaki başarın ile göze çarpacaksın. Bu başarın seni kariyer anlamında bir adım öne çıkaracaktır. Ayrıca birden fazla iş ile uğraşmak durumunda kalabilirsin. Fakat analitik zekan sayesinde bu işleri kolayca halledecek ve bu yüzden çevrenden takdir toplayacaksın. Sana tavsiyem kendine güvenini koruyup bir adım öne çıkmaktan korkmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikteliğinize gereken önemi verebilecek ve duygusal açıdan hissettiklerinizi de açığa çıkarmakta zorlanmayacaksınız. Gidişatı dilediğiniz gibi kontrol etme şansınız var. Şansın sizden tarafta olduğunu bilmelisiniz. Ayrıca var olan sorunlar üzerinde de odaklanmakta zorlanmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle daha net ve anlaşılabilir bir ilişki kurabilirsiniz. İsteklerinize uygun gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gün. Doğru değerlendirmeler neticesinde her şeyin daha da iyiye gitme şansı var. Sorumluluklarınız ne kadar ağır gelirse gelsin, üstesinden gelebileceğiniz bir gün. Bugün, parasal konularda ufak tefek tersliklerle karşılaşarak güne giriş yapacaksınız.
Elinizde olmayan nedenlere çok fazla takılı kalıyorsunuz. Değiştiremeyeceğiniz bazı koşullar olduğunu kabullenmeli ve atacağınız adımları da buna göre atmalısınız. Ayrıca yeni borçlanmalar içerisine girmemeye de özen gösterin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Yengeç Burcu Yorumum. Haftanın ilk gününde her şeyin mükemmel seviyelerde, arzu ettiğiniz şekilde olmasını istiyor olabilirsiniz. En ufak olumsuzlukları dahi gözünüzde büyütebileceğiniz bir gün. Çevrenizde bulunan insanlarla bundan kaynaklı olarak aranızda ufak tefek tartışmalar gündeme gelebilir. Çekilmez bir kişiye bürünebilirsiniz. Kendinizi biraz olsun toparlamanız ve daha anlaşılabilir davranışlar ortaya koymanız gereken bir gün. Gerek kariyer anlamında gerekse ilişkilerinde çektiğin sıkıntıların bittiği ve sana olumlu sonuçlar ile geri döndüğü bir haftaya giriyorsun. Çektiğin zorluklardan edindiğin tecrübeler çok işine yarayacaktır. Kaygılarından kurtulduğun ve kendi değerinin farkına vardığın bir dönemdesin. Sana tavsiyem bu kendine güvenini koruyup, yeteneklerinle ön plana çıkman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızın ve hissettiklerinizin tersine davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Ciddiyet altında olacağınız için bunu da birlikte olduğunuz kişiye hissettirmek isteyeceksiniz. Ancak bu konuda herhangi bir adım atmadan önce mutlaka birlikte olduğunuz kişinin düşüncelerini de analiz etmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınız ve çalışmalarınız doğrultusunda hareket etmeden önce kendinizi zihinsel olarak toparlamaya çalışmalı ve yeni bir plan uygulamaya koymalısınız. Gidişatı sizi memnun etmeyen her ne varsa nasıl düzeltebileceğiniz konusunda derin düşünceler içerisine girebilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda sorunların kendiliğinden çözülmeyeceği ve sizin de biraz olsun mücadele etmeniz gerektiğini kabullenmelisiniz. İsteklerinize ulaşmanız şu an için pek mümkün görünmüyor olabilir ancak tüm bunların ilerleyen zamanlarda değişim gösterebileceğini de unutmamalısınız. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Aslan Burcu Yorumum. Haftanın ilk gününde gezegenlerden alacak olduğunuz etkinin sizi gereğinden fazla zorlayacağını ve sizin de bu zorlayıcı etkilere ayak uydurmakta sorun yaşayacağınızı bilmelisiniz. Bu nedenle alacak olduğunuz kararları ve atacak olduğunuz adımları bu doğrultuda atmanız gerektiğini de unutmamanız gerekmekte. Bugün senin için sonuçlara odaklanmak istediğin bir gün. Fakat aceleci davranmaman ve daha küçük adımlarla yavaş yavaş hedefe ulaşman gerekiyor. Eğer biraz daha sakin kalmayı ve adım adım ilerlemeyi başarırsan bugünü kendin için daha kolaylaştırabilirsin. Egosal çatışmalara karşı dikkatli olmalısın. Bu çatışmalar hem çevren hem senin için oldukça negatif sonuçlar doğurabilir. Sana tavsiyem biraz daha sabırlı davranıp emeğinin karşılığını almak için aceleci davranmaman olacaktır.
Yaptığınız hamlelerin size zarar vermeyecek düzeyde olmasına dikkat etmelisiniz. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ortaya koyduğunuz yaklaşımların normalden daha farklı ve anlaşılmaz olma ihtimali var. Hislerinize uygun davranışlar ortaya koyamayacağınız bir gün. Birlikte olduğunuz kişinin sizi yanlış anlaması ve buna bağlı olarak tartışmaların yaşanması da oldukça normal. Kendinizi biraz olsun geriye çekmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda istenmeyen tatsızlıklar ortaya çıkabilir. Ortaklaşa işlerin kopma noktasına gelme ihtimali var. Sorumluluklarınızın artış gösterebileceği bugün içerisinde kendinizi çok fazla baskı altında hissedeceksiniz. Biraz sakin kalmalı ve mantıklı değerlendirmelerde bulunmaya çalışmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili konularda her şeyin istediğiniz seviyelerde olmasını arzu edebilirsiniz ancak bunun şu an için çok da mümkün olmadığını bilmelisiniz. Gözünüzde büyüttüğünüz bazı şeyler, harekete geçme noktasında kendi kendinizi kısıtlama içerisine sokabileceğiniz anlamına da geliyor. Parasal konularda biraz daha sakin hareket etmelisiniz. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Başak Burcu Yorumum. Haftanın birinci gününde, yoğun enerjiler alarak yeni bir güne merhaba diyorsunuz. Gezegenlerin burcunuz üzerindeki etkisi, yaşamsal konularda yeni başlangıçlar ortaya koymanızı sağlayabilir. Değişim isteğinizin yoğunluk gösterdiği bugünlerde dilediğiniz girişimlerde bulunabilirsiniz. Organize olmakta zorlanmayacağınız ve mantıklı tercihlere yönelebileceğiniz bir gün. Tüm girişimlerinizin karşılığını alma ihtimaliniz var. Seni oldukça enerji dolu ve pozitif bir hafta bekliyor. Ektiklerini toplama zamanı geldi. Fakat kendini küçük detaylara kaptırıp, başarılarını gözden kaçırmamaya dikkat etmelisin. Enerjini pozitif yönlendirmeyi başarabilir ve büyük resme odaklanabilirsen işlerin senin için hem daha kolay hem de daha eğlenceli bir hal aldığını göreceksin. Sana tavsiyem kendi titizliğine ve yarattığın mükemmel çalışmalara odaklanıp kendine güvenmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sakinliğinizi korumanız gereken etkenlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Herhangi bir olumsuzlukla karşılaştığınızda gereksiz yere sert tepkiler ortaya koymamalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyi anlamaya çalışmanız daha doğru olabilir. Dengeli ve mantıklı davranmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalarınızın ve girişimlerinizin karşılığını almaya başlayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluk, istediklerinize ulaşma noktasında kararlılık ortaya koymanızı sağlayabilir. Ufak tefek sorunların size engel olmasına müsaade etmeyeceksiniz. Ayrıca üstünüz olan kişilerle de daha ciddi iletişimler kurabilirsiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi daha rahat ve özgür hissetmeye başlıyorsunuz. Ulaşmak istediğiniz konum şu an için uzağınızda gibi görünebilir ancak siz kararlı olduğunuz sürece hiçbir şeyin size engel olamayacağını da aslında daha önceden tecrübe ettiniz. Tek yapmanız gereken, doğru noktalara odaklanmak. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
28 Şubat 2022, Terazi Burcu Yorumum. Haftanın ilk gününde arkadaşlarınızla bir araya gelecek ve kafanızın içinde sizi rahatsız eden bazı şeylerin netlik kazanması için onlarla paylaşımlarda bulunmak isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınızın biraz daha mantıklı olmasını sağlamanız gerekmekte. Ayrıca bazı konularda da her şeyin mükemmel olmasını arzu edebilirsiniz. Etrafınızdaki kişilerle kuracak olduğunuz iletişimlerde bundan dolayı sorunlar meydana gelebilir. Bugün kendini romantik ve sevgi dolu hissedebilirsin. Yeni bir ilişkiye başlama fikri seni heyecanlandırabilir. Fakat heyecanının ve duygularını paylaşma isteğinin, mantığının önüne geçmemesine dikkat etmelisin. Duygularını insanlarla paylaşmadan önce karşındaki kişiyi iyi analiz edip tanımanda fayda var. Eğer ilişkisin varsa, partnerinle romantik planlar yapmak sana çok iyi gelecektir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki yaklaşımlarınızın normalden daha farklı olma ihtimali var. Düşüncelerinizi ve duygularınızı ciddiyet içerisinde aktaracağınız için birlikte olduğunuz kişinin de mutlu olmasını sağlayacaksınız. Yoğun hisleriniz bazılarınızın çekince içerisinde girmesine neden olsa da genelde mutlu hissedeceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalarınızı ve sorumluluklarınızı bir plan içerisinde tutmayı başardığınız sürece herhangi bir zorlukla karşılaşmayacaksınız. İşinizi kolayca halletme şansınız varken atacağınız olumsuz adımlardan dolayı her şeyin karmaşık bir hal almasına da müsaade etmemelisiniz. Daha olgun ve mantıklı düşünmelisiniz. Bugün, finansal olanakları değerlendirme konusunda oldukça şanslısınız. İstediklerinize ulaşma noktasında herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz ve bu da maddi anlamda güç toparlayabileceğiniz anlamına gelmekte. Sorunları kendinizden uzak tutacağınız ve rahat nefes alabileceğiniz bir gün. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Akrep Burcu Yorumum. Haftanın birinci gününde, umursamaz tavırlar ortaya koyacak ve etrafınızda bulunan kişilerin sizin hakkınızda söylediklerine ve sergileyeceği davranışlara takılı kalmayacaksınız. Enerjiniz son derece yüksek ve bundan da dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Ayrıca yaşamsal konularda herhangi bir adım atmadan önce de kendinizi belirli bir rahatlık içerisinde hissetmelisiniz. Aksi halde hata yapabilirsiniz. Bugün sürprizlere açık olmanda fayda var. Hiç beklemediğin bir ilişkinden gelen sürprizlerle şaşırabilir ve kafanda yeni planlar oluşturabilirsin. Belki yeni bir ortaklık fikri aklını çelebilir. Yeni kararlar almaya açık bir dönemdesin. Fakat yarım kalmış fikirlerini uygulamaya koyup bitirdikten sonra yeni bir plana başlamanı tavsiye ederim. Birçok yarım kalmış plan seni yorabilir ve üzerine yenilerini eklemek yükünü düşünmediğin kadar arttırabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi çok daha rahat ve huzurlu hissetmeye başlıyorsunuz. Paylaşımlarınız açısından herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Huzur ve mutluluk adına hareket edebileceğiniz, bugün içerisinde dilediğiniz şartlarla karşılaşma şansınız var. Birlikte olduğunuz kişinin de sizinle uyumlu adımlar atması, her şeyin daha iyi olmasını sağlayabilir.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, geleceğinizi ilgilendiren mesleki planlamalar içerisine girebilirsiniz. Yoğun enerji altında olduğunuz bugün içerisinde ufak tefek sorunların size engel olmasına da izin vermeyeceksiniz. Kararlılık gösterdiğiniz ve yaratıcı özelliklerinizden de yarar sağladığınız sürece her şeyin daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda kendinizi daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Ulaşmak istediklerinizin aslında sizi çok fazla zorlamayacak olması da rahat nefes almanızı sağlayabilir. Borçlar ve ödemeler konusunda da güzel gelişmelerle karşılaşma şansınız var. Ayrıca yeni kazanç kapıları aralayabilirsiniz. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022 Yay Burcu Yorumu. Haftanın birinci gününde çevrenizde bulunan insanlarla aranızda beklenmedik zıtlaşmalar gündeme gelebilir. Düşündüklerinizi aktarma konusunda kendinizi çok da rahat hissetmiyorsunuz ve bunun yanı sıra karşınızdaki kişilerin de size aktarmak istediklerini net olarak algılayamayacağınız bir gün. Tam da bundan dolayı gün içerisinde bazı konularda kendinizi biraz olsun geriye çekmelisiniz. Bunu sağladığınız takdirde istenmeyen sorunlarla karşılaşma ihtimalinizi de en aza indirmiş olursunuz. Yeniliklere açık olman gereken bir haftadasın. Bu yenilikleri fırsat olarak görmende ve değerlendirmende fayda var. Bu sayede hiç beklemediğin adımlar atabilir ve seni mutlu edecek yeni insanlarla tanışabilirsin. İlişkinde yaşadığın problemlerin çözümlenmeye başladığını görmek seni mutlu edebilir ve fazlaca rahatlatabilir. Sana tavsiyem enerjini yüksek tutup, temponu biraz arttırman yönünde olacaktır. Çünkü bu yenilikler için enerjiye ve tempoya bolca ihtiyacın olacak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda uzun zamandır hissetmediğiniz kadar yoğun duygular hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunların yavaş yavaş ortadan kalkabileceği bir gün. Kendi düşüncelerinizi açığa çıkarmakta da zorluk yaşamayacaksınız. Bugün kendinizi huzurlu hissedeceğiniz tek yer onun yanı olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamdaki canlılığınızda düşüş meydana gelebilir. Sorumluluklarınızı ve çalışmalarınızı ilerletme noktasında kendinizi çok da rahat hissetmeyeceksiniz. İçinizdeki gücü biraz daha açığa çıkarmalı ve başarı olarak nitelendirdiğiniz noktaya adım adım yaklaşmaya çalışmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi biraz olsun güçsüz ve kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Ödemeleriniz açısından beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Elinizde olmayan nedenlerin üzerinizde olumsuzluk yaratmasına müsaade etmek yerine yakın hissettiğiniz kişilerden maddi anlamda destek almayı talep edebilirsiniz. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
28 Şubat 2022, Oğlak Burcu Yorumu. Haftanın ilk gününde, yaşamsal konularda aldığınız kararları uygulama noktasında kendinizi daha rahat ve güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Olumlu enerjiler aldığınız bugünden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Harekete geçme noktasında kısıtlanmayacak olmanız da önemli. Herhangi bir zorluk yaşamadan günü tamamlama ihtimaliniz var. Ayrıca ikili ilişkilerde de olumlu girişimlerde bulunuyorsunuz. Üzerindeki kara bulutların dağılmaya başladığı bir gün. Bir süredir içinde bulunduğun pesimist havanın yerini pozitif ve heyecanlı bir ruh hali aldığını görmek seni mutlu edecektir. Yeni haftayla birlikte gelen sürprizler karşısında şaşırabilirsin. Bu yenilikler pozitif sonuçlar doğuracak ve enerjini yükseltecektir. Aşk hayatında yaşayacağın gelişmeler seni tatmin edebilir. Sana tavsiyem yeniliklere açık olman ve ilişkine zaman ayırman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak noktada buluşmayı başarabilecek olmanız da önemli. Hisleriniz ve duygularınız ne kadar yoğun olursa olsun, karşılık bulabileceğini bilmelisiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalacağınız ve huzurlu hissedebileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çalışmalarınız ve sorumluluklarınız açısından verimli adımlar atmanızı sağlayacak girişimlerde bulunuyorsunuz. Sizden istenilenleri yerine getirmekte zorluk yaşamayacağınız bir gün. Her şeyin daha iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Başarı olarak adlandırdığınız nokta, bugün çok uzağınızda olmayacaktır. Bugün, finansal durumunuzu ilgilendiren konularda elinizden gelenin en iyisini yapacak ve tüm olumsuz koşulları ortadan kaldırmanın yollarını arayacaksınız. Fikirlerinizi destekler nitelikte gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Arzuladığınız maddi güce ulaşma şansına sahipsiniz. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Kova Burcu Yorumu. Haftanın ilk gününde, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda kendinizi daha rahat hissedebilirsiniz. Düşündüklerinizi ifade etme noktasında da sorun yaşamayacaksınız. Çevrenizde bulunan insanlarla kuracak olduğunuz iletişimden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Ayrıca yaşamsal konulardaki ihtiyaçlarınıza da ulaşmanız biraz daha kolaylaşmakta. Her açıdan kendinizi rahat hissedebileceksiniz. Bugünlerde herkesin sana fikir vermesi kafanı karıştırmış olabilir. Sadece güvendiğin kişilerden fikir almak ve en önemlisi kendi değerlendirmelerine daha çok güvenmek kafa karışıklığını azaltacaktır. Finansal olarak biraz rahatlamanı sağlayacak gelişmeler yaşayabilirsin. Fikirlerine güvendiğin arkadaşlarınla buluşup yeni bir proje üzerinde konuşmak isteyebilirsin. Sana tavsiyem ne yapmak istediğinle ilgili net bir karar vermen ve uygulamaya vakit kaybetmeden geçmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi birlikteliğinize normalden daha fazla ait hissetme ihtimaliniz var. Normal zamanlarda özgürlüğünüze çok fazla değer veriyorsunuz, ancak bugün bunu çok fazla umursamayacaksınız.
Davranışlarınız karşısında sadece siz değil birlikte olduğunuz kişi de şaşkınlık yaşayabilir. Tüm bunlar neticesinde mutluluğa ulaşmayı da başarabileceksiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda beklenmedik anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Kimsenin size ve ortaya koyduğunuz çalışmalara müdahale etmesini istemeyeceksiniz. Kendinizi geri planda tutabileceğiniz bir gün. İletişimden kaynaklı sorunların önüne geçmeye çalışmalısınız. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda biraz daha realist davranmanız gerekmekte. Gerçeklere uygun davranışlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin sizin açınızdan biraz daha zorlayıcı olmasına neden olabilirsiniz. Ayrıca gelir ve gider arasında da mutlaka bir denge kurmaya çalışın. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. 28 Şubat 2022, Balık Burcu Yorumum. Haftanın birinci gününde, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda mutlaka dengeli olmanız gerekmekte. Elinizde olmayan nedenlerden dolayı kendinizi çok fazla rahatsız hissedebilirsiniz. Zorlanabileceğiniz noktalar var ve bunların da mutlaka üstesinden gelmeniz gerekiyor. Değer verdiğiniz kişilerle iletişim kurmaktan kaçınmamalısınız. Konuşarak çözemeyeceğiniz çok az şey olduğunun siz de farkında olmalısınız. Bugün özellikle partnerinin desteğine ihtiyacı olduğu bir gün olabilir. Duygusal, destekleyici ve empati kurabilen tavrın hem partnerine rahatlama sağlayacak, hem de aranızdaki ilişkiyi güçlendirecektir. Ayrıca ilişkilerindeki eleştirel tavrı azaltman gerekebilir. Bugünlerde yaratıcılığının daha fazla olduğunu fark edebilirsin. Sana tavsiyem bu yaratıcılığı kullanarak bir adım öne çıkman olacaktır. Bu durum hem kendine güvenini arttıracak hem de enerjini yükseltecektir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı ilgilendiren konularda kendinizi duygusal olarak fazlasıyla yoğunluk içerisinde hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartların sizi zorlamamasına da dikkat etmelisiniz. Mantıklı tercihlerde bulunmadığınız sürece hiçbir şey istediğiniz gibi olmayabilir. Birlikteliğiniz yoksa, yakınlaşmalar konusunda da aceleci davranmamanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, temponuzu artırmanızı sağlayacak enerjiler alıyorsunuz. Sorumluluklarınızı yerine getirme ve şartları değiştirme konusunda herhangi bir zorluk yaşamayacaksınız. Dengeli hareket etmeniz ve her şeyi kontrolünüz altında tutmanız gereken bir gün. Aceleci davranmak, mesleki anlamda zarar görmenize neden olabilir. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda çabuk pes edebilirsiniz. Sorunlarla ve sıkıntılarla uğraşmaktan bıkmış durumdasınız ve artık geriye çekilmenin, toparlanmanın zamanı geldiğini düşünüyorsunuz. Kendinize çok fazla yüklenmemeye çalışın. Tüm olumsuzlukların nedeni sizsiniz gibi davranmanızın bir anlamı olmayacaktır. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli günler dilerim.